İsmim Bayram Baş. 2005 yılından itibaren eğitim sektöründe faaliyet göstermekteyim. Mavi Denizim Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi kurucusuyum. 2006 yılından beri Mavi Denizim olarak Pursaklar ilçemizde havaalanı yolu üzerinde faaliyet göstermekteyiz. Mavi Denizim Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi olarak Milli Eğitim Bakanlığı onaylı tüm engel gruplarına yönelik eğitimler vermekteyiz. Özel öğrenme güçlüğü, dil ve konuşma güçlüğü, işitme güçlüğü, zihinsel engelli bireyler destek eğitim programı, yaygın gelişimsel bozukluklar, görme engelliler destek eğitim programı ve bedensel engelliler eğitim programı verdiğimiz eğitim programlarıdır. Engel gruplarımıza göre öğrencilerimize Türkçe, matematik, okuma yazma gibi akademik becerilerini artırmaya yönelik eğitimler veriyoruz. Hizmet bölgemiz Pursaklar ilçesi merkez olmak kaydıyla çevre ilçeler olan Çubuk, Akyurt, Keçiören, Altındağ bölgelerini kapsamaktadır. Eğitim işi, ekip işi, gönül işidir. Profesyonel bir eğitimci kadrosuyla çalışıyoruz. Bu kadroyla çalışmaktan büyük bir keyif duyuyorum, onur duyuyorum. Ana amacımız özel eğitime ihtiyacı olan bireyleri yetenek, yeterlilik ve ihtiyaçları doğrultusunda geliştirerek onlara bağımsız yaşamayı öğretmek ve onları hayata hazırlamaktır. Öğrencilerimiz ücretsiz olarak servis araçlarımızda evlerinden alınır, evlerine güvenle gözetmenler eşliğinde bırakılır. Öğrenci trafik ve güvenliğine son derece önem veriyoruz. Aynı zamanda öğrencilerimize hastanedeki ve RAM'daki raporlandırma süreçlerinin her aşamasında profesyonelce yardımcı oluyoruz. Bütün ilişkilerimizi sevgi temeli üzerine kuruyoruz. Parolamız sevgi engel tanımaz.